Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün iki Şubat iki bin yirmi bir günlerden salı, saatlerimiz on beş kırkı gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz gündüz yarışları Adana Yeşilova Hipodromu'nda koşulacak. yedi koşuluk programla start alıyordu. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Hatta şu anda Adana'da ilk iki ayağı geride bıraktık. Altılı ganyanın ilk ayağını üç numaralı Öktem ve ikinci ayağında dört numaralı Kreyf isimli safkan kazandı. Şu anda altılılarımız güzel gidiyor sevgili yarışseverler. ikide iki gidiyor. Umarım gerek gündüz yarışlarında gerek akşam yarışlarında e, analizlerimiz tutar sevgili yarışseverler. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum diyerek ben akşam yarışlarına, Kocaeli at yarışları analizime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza abone olmalarını rica ediyorum. Ücretsiz YouTube kanalımıza videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Kanalımızın büyümesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Ayrıca sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde paylaştığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuz ufak bir grup, on dört on beş kişi civarında bir grup sevgili yarışseverler. Sizler de tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız, son dakika tüyolarından haberdar olmak istiyorsanız ücretli WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz. Ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası e, bilgilerini bırakabilirler ya da okan güner T V at gmail nokta com adresine telefon numarası bilgilerini atabilirler. Arkadaşlar telefon numarası bilgilerini YouTube'a atacağınız zaman benden başka bu bilgileri kimse görmeyecek. Buna da emin olabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek akşam yarışları analizime geçeceğim. Yaklaşık iki gündür, yani dünden beri Yalova Çınarcık'tayım sevgili yarışseverler. Büyük ziyaretine geldik. Yaklaşık bir hafta burada olacağız. Yayınlarımı Yalova'dan, Çınarcık'tan yapacağım. Çınarcık civarında oturan arkadaşlarımız varsa benimle iletişime geçebilirler diyerek ben iki Şubat iki bin yirmi bir Kocaeli at yarışları analizime geçiyorum. Kocaeli'de sekiz koşuluk bir program var. Altılı Ganyan ilk ayağı programın üçüncü koşusuyla start alacak. dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışı. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında esasen dört numaralı Kafkasım isimli safkanı çok beğendim.
Ancak Kadir Tokaçoğlu arkadaşımızın safkana biniş stilinin safkana biraz uzak olduğunu düşünüyorum. Yani esasında Kadir Tokaçoğlu arkadaşımız çok güzel safkana biniyor ama bu safkan özellikle e, oturup kalkma şeklinde değil de uzun aksiyonlarla teşvik seven bir safkan. O yüzden e, en çok beğenimi kazanan safkan dört numaralı Kafkasım olmasına rağmen e, bugün ben bu koşuda bir numaralı Anıl abi isimli safkanı birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine bir numaralı Anıl abiye ilk rakip olarak da dört numaralı Kafkasım'ı önereceğim. Yani burası öncelikle bir dört şeklinde düşünülmeli. Yine beş numaralı Özümcan, yedi numaralı Dalgalı Yele ve iki numaralı Arzu Gelin isimli safkanları bu koşuda sırasıyla değerlendiriyorum. Ve altılı ganyan ikinci ayağı. üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Arkadaşlar burayı banko bir isimle değerlendireceğim. Özellikle son koşmuş olduğu yarışta dış kulvardan yaptığı etkili ataklarla ve pedigrisini de çok beğeniyorum. Özellikle koşmuş olduğu ilk yarıştan beri sizlere defalarca söylediğim Astrakan'ın tayı, yine anne tarafından baş pilot gibi bir safkanın torunu olan beş numaralı Elazığ Prensesi bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde piste çıkacak. Bana göre grup uygun. Maiden grupta bugün birinciliğe uzanmasını bekliyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağında beş numaralı Elazığ Prensesi isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı iki yarışında öncelikli ismim iki numaralı İzmah. Sağanak torunu iki numaralı İzmah özellikle bugün Mazlum Pirdemir idaresinde ilk şans verilmesi gerekir. Yine bir numaralı Gelibolu Gelini de bugün İbrahim Halil Ketme idaresinde ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine dört numaralı Gümüş Kavak, sekiz numaralı Kusursuz Aşk, beş numaralı Boncuğum ve üç numaralı Olsar şeklinde bu koşuyu değerlendiriyorum. Yani burayı da iki, bir, dört, sekiz, beş ve üç şeklinde değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı programın altıncı koşusu olan dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada da yine son yarışlarında birinci şanslı isim olarak verdiğim Lionheart temsilcisi iki numaralı Turgay Başkan. Normal şartlarda bu grupta bu rakiplerine rahat geçmesi gerekir. Hatta tercihen hangi safkanı tek yazalım diyorsanız İkinci ayağı tercihlemeyen arkadaşlarıma ben burada iki numaralı Turgay Başkan isimli safkanı önerebilirim. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda bu mesafeleri çok etkili koşan George Thomas'ın torunu altı numaralı Ünlüoğlu isimli safkanı Saadettin Boyraz idaresinde ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu iki safkanın dışına çıkması durumunda üç numaralı Boss Potion, dört numaralı Overcloud ve sekiz numaralı The Last Line isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilebilir. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Arkadaşlar burada da öncelikli ismim üç numaralı Es Robero isimli safkan olacak. Kaneko temsilcisi İfraş torunu üç numaralı Es Robero bugün ekürü koşma avantajında e, görünen safkan, ekürü koşma avantajı bulunan bir safkan. Bugün Ayhan Kurşun arkadaşımızı üzerinde gördüm. Özellikle stilinin Ayhan Kurşun'la uyacağını düşünüyorum. Bugün üç numaralı Es Robero isimli safkanı birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine iki numaralı Indian Sonata grubun kaliteli safkanı bugün Sinan Özen idaresinde üç numaralı Es Robero'ya ilk rakip olacak isimdir. Yine beş numaralı Vedato, pardon arkadaşlar beş numaralı Dabbe ve dört numaralı Vedato sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Yani burayı da üç iki, beş ve dört şeklinde değerlendiriyorum ve altılı ganyanın son ayağı kapanış koşusuna geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan analizlerimi izleyebilirsiniz sevgili yarışseverler. Son ayak analizime geçmeden önce yine tekrar etmek istiyorum. Ücre-, e, tahminlerimi ücret tahminlerimi yazılı olarak almak isteyen arkadaşlarıma ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Sizler de tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız, yine e, son dakika haberlerinden haberdar olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Bu arada Çınarcık'tayım sevgili yarışseverler. Bu civarda olan arkadaşlarım, görüşmek isteyen arkadaşlarım varsa videonun altında bulunan yorumlar kısmına yine iletişim bilgilerini yazabilirler diyerek altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Dişlere mahsus yarışta öncelikli safkanın yine bugün favori çıkacağına inandığım Lionheart temsilcisi dört numaralı Determined isimli safkan. Bugün Saadettin Borez idaresinde ilk şans vereceğim isim olacak. Yine dokuz numaralı Kocaman Anne özellikle son yarışında ikinciliğinde çok beğenimi kazandı. Bugün bu Stranger temsilcisini ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Ve iki numaralı Annem Annem'de Annem Annem isimli safkandan da bugün patlama bekliyorum. Yani burayı sırasıyla dört, dokuz ve iki şeklinde değerlendiriyorum. Ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyanın ilk ayağında bir numaralı Anıl abi ve dört numaralı Kafkasım şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında beş numaralı Elazığ Prensesi Bankomuz olacak. Altılı ganyanın üçüncü ayağında iki numaralı İzmah, bir numaralı Gelibolu Gelini, dört numaralı Gümüş Kavak, sekiz numaralı Kusursuz Aşk, yine beş numaralı Boncuğum ve üç numaralı Olsar isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında iki numaralı Turgay Başkan, altı numaralı Ünlüoğlu, üç numaralı Boss the Potion, dört numaralı Overclouds ve sekiz numaralı The Last Line isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında üç numaralı Es Robero, iki numaralı Indian Sonata, beş numaralı Dabbe ve dört numaralı Vedato isimli safkanlara yer vereceğim. Ve programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağında dört numaralı Determined ve dokuz numaralı Kocaman Anne isimli safkanlara yer vereceğim. Arkadaşlar yedili plase analizim olacak. Yedili plase programın ikinci koşusuyla başlayacak. Yedili plasemizin ilk ayağında ben iki numaralı Cake Colin ve üç numaralı Lord of Time isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plaselerimizin, evet arkadaşlar, yedili plaselerimizin ikinci ayağında da yine dört şey bir numaralı Anıl abi ve dört numaralı Kafkasım şeklinde değerlendireceğim. Üçüncü ayakta, evet, yedili plasemizin üçüncü ayağında, özür dilerim arkadaşlar. Bilgisayar dondu. Evet. Yedili plasemizin üçüncü ayağında beş numaralı Elazığ Prensesi bankomuz olacak. Yedili plasemizin dördüncü ayağında iki numaralı İzmah, bir numaralı Gelibolu Gelini, dört numaralı Gümüş Kuşak ve sekiz numaralı Kusursuz Aşk şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin beşinci ayağında iki numaralı Turgay Başkan isimli safkanı banko isim olarak öneriyorum. Yedili plasemizin altıncı ayağında üç numaralı Esrobero, iki numaralı Indian Sonata ve beş numaralı Dabbe şeklinde değerlendiriyorum. Ve programın kapanış koşusu yedili plasemizin son ayağında dört numaralı Determined ve dokuz numaralı Kocaman Anne şeklinde değerlendiriyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz yayınımı Çınarcık'tan yapıyorum. Yani e, Bütün tesisatım İstanbul'da kaldı. Elimizden geldiği kadar sizlere yayın yapabilmek adına çalıştık ve çalışmalarımızı yansıtmaya çalışıyoruz. Eğer hatam olduysa hepinizden özür dilerim. Hepinizi çok seviyorum. Özellikle kanalımıza destek veren bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.